Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Sıla, Sıla-i Rahim yani akrabalık bağlarını koparmama. Onun fazileti hakkında birkaç hadis okuyacağız inşallah. Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre diyor ki Eta raculun en-nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem fekal. Bir adam Allah Resulü aleyhissalatu vesselama gelerek dedi ki Ya Resulallah inne li karabeten esiluhum ve yaktaun. Benim bazı akrabalarım var. Ben onları ziyaret ediyorum. Ben onlara iyilik ediyorum. Fakat onlar bana kötülük ediyorlar. Ve uhsinu ileyhim ve yusiune ileyye. Ben onlara iyilik ettikçe onlar bana kötülük ediyorlar. Ve yecelûne aleyye ve ahlumu anhum. Ayrıca diyor bana cahilce davranıyorlar. Ben ise onlara hilim yani yumuşaklık ile, hoşgörü ile davranıyorum diyor. Bunun üzerine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam akrabalık bağı hakkında şunu söylüyor. Le in kâne kemâ tekûlu keennemâ tusiffuhumul mellu ve lâ yezalu ma'ake minallahi zahirun aleyhim mâ dumte alâ zâlike. Diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Şayet senin söylediğin gibi ise diyor, sanki sen onlara kızgın kül yedirmiş gibi onları mahcup ve zelil etmiş oluyorsun. Böyle deva, davranmaya devam ettiğin müddetçe de Allahu Teala yardımını senden ayırmaz. Yani sen böyle yaptıkça Allahu Teala senin yardımıyla, inayetiyle, hıfzıyla seninle beraberdir. Onlar ise kızgın kül yutmuş gibi mahcubiyetleriyle kalırlar. Başka bir hadis-i kutsi'de ise Allahu Teala diyor ki Kâle Allahu Azze ve Celle Ene'r-Rahman ve ene halaktur rahime. Allah şöyle buyurdu. Ben Rahmanım, Rahimi yani akrabalık hukukunu ben yarattım diyor. Veştekaktu leha min ismi ve Er-Rahman ve Er-Rahim isminden ben onu kendi ismimden türettim, bir isim verdim. Ki ne diyoruz buna? Sıla-i Rahim. Sıla-i Rahim. Rahim normalde Allah'ın ismidir. Allah ne demiş? Allah ben Rahmanım, Rahimi yani akrabalık hukukunu ben yarattım ve onu kendi Rahman ve Rahim ismimden türettim, bir isim verdim diyor. Dolayısıyla femen vasalaha vasaltuhu. Her kim akrabalık hukukunu akrabalık hukukunu ve bağlarını devam ettirirse ben de ona ihsan ve ihsanda devam ettiririm. Ama وَمَنْ قَطَعَهَا kim akrabalık bağını, hukukunu, akrabasıyla hukukunu, ilgisini keserse bettettuhu diyor Allah Allahu Teala. Yani onu rahmetimi keserim, ondan ihsanımı ve rahmetimi ben de keserim diyor Allahu Teala.
Dolayısıyla demek ki akrabalık bağı bu kadar önemli bir şeydir. Allahu Teala'nın kutsi hadiste söylediği üzere neymiş? Allahu Teala Sıla-i Rahim, Allahu Teala'nın isminden türettiği bir isimdir. Rahim ve Rahman Allah'ın isimleridir. Ki Rahim ve Rahman isimlerinde de ne vardır? Şefkat manası vardır. Bu yüzden akrabalık bağını ziyaret etmeye biz ne diyoruz? Sıla-i Rahim, yani o rahmet sıfatını birleştirme, ilgiyi kesmeme anlamına geliyor. Başka bir hadiste ise diyor ki: Dehaltu ala Abdullah bin Amr fil vahdi. Ebu'l Ambes diye bir sahabi anlatıyor. Diyor ki bir defasında Abdurrahman bin Amr Veh'te, yani Taif'te bulunan arazisinde bulunduğu bir sırada yanına girdi. Yani bir bölgede bulunuyordu, bir arazide bulunuyordu. O arazinin ismi de Veh denilen bir araziydi. Oraya girdim, Abdurrahman bin Avf da var, Amr da vardı. Bir süre sonra diyor ki şöyle dedi. Atafe lenen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem isbi'ahu. Rahim ve akrabalık bağı ve hususu içinde Rahman isminden türetilmiştir. Yani Resulullah aleyhissalatü vesselam parmağını bize çevirdi şöyle diyor. Sonra diyor ki Rahim, yani akrabalık hukuku ve bağı Er-Rahman isminden türetilmiştir. Kim akrabalık hukukunu, hukukunu ve bağını devam ettirirse Allahu Teala da o kimseye ihsanını ve rahmetini devam ettirir. Her kim de akrabalık bağlarını keserse, hukukunu keserse Allah da o kimseden ihsanını ve rahmetini keser. Dolayısıyla akrabalık bağının kıyamet günü apaçık, belih ve anlaşılır bir lisanı olacaktır. Yani akrabalık bağı bile Allah ona bir dil verecek, yaratacak. Ya Rabbi benim bağımı kesti diye insanlardan şikayetçi olacaktır. Akrabalık hukuku o kadar büyük bir şeydir. Hatta e, geçen hadiste de okumuştuk bir vaazımızda. Kim rızkının bollaşmasını istiyorsa akrabalık bağını gözetsin. Kim ömrünün uzatılmasını, bereketlenmesini istiyorsa akrabalık bağını gözetsin diye Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın ikaz-ı nebeviyesi var. Bu yüzden dikkat etmemiz gereken hususlardan bir şeydir bu. Peki e, sıla-i rahmi kesen, yani akrabalık bağını kesen kimselerin olduğu topluluğa rahmet inmez diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ki şöyle diyor: İnner rahmete la tenzilu ala kavmin fihim qati'u rahimin. Şüphesiz Allah'ın rahmeti akraba için öyle bir topluluğa inmez ki o toplulukta akrabalık bağını kesen birisi varsa. Yani akrabalık bağını kesen bir topluma Allahu Teala merhamet nazarıyla bakmıyor.
Topluluğa rahmet inmiyor. Rahmet ne demektir? Allah-u Teala'nın sekinetidir, huzurudur, bağışlanmasıdır, meleklerin oraya inmesidir gibi durumlara biz ne diyoruz? Rahmet diyoruz. Allah'ın rahmeti. İşte akrabalık bağını kesen bir kimseye Allah-u Teala'nın rahmet melekleri inmiyor, rahmet de oraya inmiyor. Onun günahı ise la yedhulul cennete kati'u rahmin diyor. Yani akrabalık bağını kesen cennete giremez diyor. Şimdi şöyle bir durum da var. Bizim inancımıza göre büyük günah işleyen kimse cehennemde ebedi kalmaz. Akrabalık bağını kesmek de günahlardandır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesine göre diyor ki akrabalık bağını kesen kimse cennete giremez diyor. E peki nasıl olacak? Biz dedik ki büyük günah işleyen kimse cehennemdeki azabını çektikten sonra cennete girebilecektir. Yani şöyle diyor Peygamber Efendimiz aslında. Cennete girer ama cezasını çektikten sonra girer. Çünkü iman bir insanda varsa, iman varsa o imanın nispetinde cehennemde artık azaplanıyorsa azabını çektikten sonra cennete girer. Yoksa hani diyor ya deyyus cennete giremez. Sıla-i Rahmi şey yapan, kesen cennete giremez. Bu hadislerin hepsini yani cezasını çektikten sonra girer anlamında anlamalıyız. Başka bir hadiste ise Peygamber Efendimiz demiştir ki inner rahime şucnetun miner rahman. Şüphe yok ki rahim yani akrabalık bağı Rahman isminden müştaktır. O isimden türetilmiştir. Akrabalık bağı kıyamet gününde ya Rabbi kuşkusuz ben zulme uğradım. Ya Rabbi şüphesiz ben koparıldım, terk edildim. Ya Rabbi kuşkusuz ben ben diye şikayette bulunur. Ya Rabbi ya Rabbi der durur kıyamet gününde. Çünkü dedi ki kıyamet gününde bazen bizim istemediğimiz halde ellerimiz, ayaklarımız, vücudumuz, oturduğunuz yer aleyhimize şahitlik edecektir. Onlardan bir tanesi de akrabalık bağıdır. Allah ona konuşma yetisi verir. Allah her şeye gücü yeter. İster, isterse taşı bile konuşturur yani. Akrabalık bağı kıyamet günü dile getirir, getirilir. Ya Rabbi şu ben koparıldım, benim bağım kesildi, ben ziyaret edilmedim, ben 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 diye Allah'a arzu halinde bulunur. Allah-u Teala da ona şöyle buyurur kutsi hadiste, diyor ki seninle alakasını ve hukukunu kesen kimseden rahmetimi kesmemden, seninle hukukunu devam ettiren kimseyi de rahmetimi devam ettirmemden razı olmaz mısın diyor. Yani sana iyi bakan, akrabalık bağını gözeten, gerektiği gibi o konuşmasa bile ziyaretine giden, selamını veren kimseye demek ki akrabalık bağını yapıyor.
Az önce okuduğumuz hadiste de hani Peygamber Efendimiz'e diyor ki bir sahabi geliyor, ya Resulallah diyor benim akrabalarım var. Ben onlara gidiyorum, onlar bana gelmiyor. Ben onlara iyilik yapıyorum, onlar bana iyilik yapmıyor. Ben onlara hoşgörülü davrandıkça onlar bana cahil de davranıyor. Allah Resulü de cevabı diyor ki kuşkusuz senin söylediğin doğruysa, senin söylediğin gibi ise onlar ateşten bir kor gibi olurlar. Sen ise Allahu Teala'nın üzerine rahmetini sürekli Allah'ın inayetinde yardımı altında bulunursun diyor. Demek ki sıla-i rahim bu kadar önemli bir şeydir. Çünkü hani cuma vaazında da söyledik. İslam bir bütün olarak ele alınmalıdır. Çocuktan başlar, anne babaya gider, anne babadan sonra aileye gider, aileden sonra yakın akrabaya, yakın akrabadan sonra toplumu etkiler. Çünkü akrabalık bağlarının kesilmesi bir toplumun ifsad edilmesine, füsk-u fucurun dediğimiz şeylerin yayılmasına sebep oluyor. Allah-u Teala da bunları istememiştir. Allah-u Teala bizim emniyette olmamızı, mümin kullarına karşı karşı şefkatli, kafir kullarına karşı ise, ise şiddetli olmamızı istiyor. Rahman suresinde diyor ya, hani diyor e, mümin kullarına karşı çok, çok, çok şefkatli, kafirlere ise çok şiddetlidirler. Onlara müsamaha, tolerans göstermezler. E madem insanız, herkes hata yapabilir. Affedilmeyecek günahı sadece şeytan yapmıştır. Bu dünyada affedilmeyecek günahı sadece şeytan yapmıştır. Ki onu da Allah-u Teala kendisine kıyamete kadar mühlet vermiştir. Hangi günaha işledi de biz ondan ölünceye kadar konuşmuyoruz? Hangi günahı işledi de biz ölünceye kadar ona selam vermiyoruz? Buna bir çeki düzen vermek lazım. Çünkü bu kafirin ahlakıdır. Allah korusun. Allah-u Teala bizi akrabalarımızla iyi geçinen, sıla-i rahimi koparmayan ve bunun sonucunda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesine nail olanlardan eylesin. Lillahi Teala el-Fatiha.